Kapsülü dilinizin üstüne koyacağız. Tamam. Elimizde bir şişe su olacak, ucunda pipet olacak. Pipeti böyle ağzımızın kenarına alacağız. Ufak ufak su içmeye başlayacağız. Siz su içtikçe ben kapsülü ilerleteceğim. Boğazdan geçerken hafif bir panikleme, bulantı olabilir. Derin nefes alarak onu baskılıyoruz. Buradan geçtikten sonra on beş yirmi saniye sonra adrese teslim oluyor. Kontrol ediyoruz. Doğru yerdeyse şişiriyoruz. Tekrar kontrol. İpi çektik. Olay bitti. İpi dişlerimizle ezmiyoruz. Zedelersek şişirme aşamasında sıkıntı yaşayabiliriz. Onun harici refleks olarak kendinizi geri atmayın, elimi kolumu tutmaya çalışmayın, ayağa kalkmayın. Kulağınız hep bende olsun. Benim söylediklerime uymaya çalışın, olur mu? Başlayın. Çok iyi, süpersin. Haklısın, zor, biliyorum. Sen su içmeye devam et. Devam. İp ne kadar az hareket ederse o kadar iyi.